Canlarım selam. Benim on birinci sınıf biricik öğrencilerim. Akademi serisinde trigonometriye kaldığımız yerden bomba gibi devam ediyoruz. Bugün trigonometrik fonksiyonların grafikleriyle ilgili bir şey yapacağız. Arkadaşlar bugün trigonometrik fonksiyonlarda, grafiklerde A Y T kampında anlattığım kısmı alacağım. Çünkü orada e, aynı örnekleri almıştım. Sonra dedim ki ya orada o kadar güzel e, şeyler verdim ki. Bir kosinüs fonksiyonunu çizdikten sonra o fonksiyonun grafiğinden farklı fonksiyonların grafiklerini elde etme ile alakalı çok güzel şeyler anlattım. Daha yeni anlattım. O yüzden arkadaşlar on birinci sınıf müfredatına da birebir uygun olan, yani sınavda karşınıza çıkabilecek bütün grafik sorularını oradaki püf noktalarla yapabileceğiniz güzel bir ders anlatımı daha yeni yaptım. Bu ders anlatımını sizlere şimdi göstereceğim. Bugün bu tarz farklı bir şey yapacağız. Böyle ara ara yapacağım böyle farklı şeyleri. Hani böyle çok... E, Hani birebir motomot aynı şeyleri çözdüğüm yerlerde farklı kamplardan sizlere de kesitler sunacağım arkadaşlar. A Y T kampımızda fonksiyonlarda, trigonometrik fonksiyonlarda grafiği anlatışımın birebirini göreceksiniz şimdi. Bu anlatışla beraber de A Y T, e, on birinci sınıf trigonometrik fonksiyonların grafikleriyle ilgili bir problemimiz kalmayacak. Kosinüsün grafiğini çizmeyi bildikten sonra üç kosinüsün grafiğini nasıl yapacağınızı, üç kosinüs artı biri nasıl yapacağınızı, eksi biri nasıl yapacağınızı, bunları baştan değil de kosinüs fonksiyonuyla nasıl ilişkilendireceğinizi göreceksiniz. Hadi şimdi derse gel. Ama önce P D F'i indir çünkü o A Y T kampındaki aynı grafik sorularını kullandım. Özenle seçtim o soruları. O soruların her biri arkadaşlar fonksiyondaki o, onunla alakalı bütün trigonometrik fonksiyonları sana çözdürebilen nitelikte. Tamam mı? Hadi gel.
Şimdi ilk olarak sinüs fonksiyonunun grafiği. Arkadaşlar bir kere sinüs fonksiyonunun önce periyodunu bulalım ki hangi periyotta, nasıl bir periyotta bunun grafiğini çizeceğiz onu anlayalım. Şimdi sinüs x. Zaten iki sıfır iki pi aralığında derken onun biraz ipucusunu, ipisinin ucusunu veriyor aslında. iki pi bölü mutlak değer a'dan iki pi'yi de çizeceğiz. Bakın şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bak. Şimdi arkadaşlar sinüs fonksiyonunun grafiği inşallah güzel çizebilirim. Şöyle bir grafiktir. Neden böyle bir grafiktir? Çünkü bak sıfır noktasından geçmesi lazım. Çünkü x yerine sıfır yazınca sinüs sıfır sıfır. Pik yaptığı, yani en tepe yaptığı değerle, şurası en tepe yaptığı değer, en dip yaptığı değerlere bakalım. En tepe yaptığı değer neresidir arkadaşlar? Sinüsün en büyük değeri kaç? bir değil mi? En tepe yaptığı değer pi bölü iki, doksanda değil mi? Pi bölü ikide bir değerini alır. En dip yaptığı değer de iki yüz yetmişte, yani üç pi bölü ikide eksi bir değerini alır. Burası iki pi'de yine sıfır değerini alır. Burası da arkadaşlar ne değeri? Bak sıfır, bir, iki diye gitsin. Çünkü burası ne? Şey sıfır, bir, iki derken sıfır, yani eksenleri kestiği noktalarda sıfır olduğu için buranın da pi olduğunu söyleyebiliriz. Yani sinüs fonksiyonu sıfırda sıfır, pi'de sıfır, iki pi'de sıfır, pi bölü ikide bir değeri, eksi biri de üç pi bölü iki, yani iki yüz yetmiş derecede alıyor.
Farkındaysanız hangi aralıkta çizdik biz bunu? Gördüğünüz gibi hangi aralıkta çizdik? sıfır iki pi aralığında çizdik, değil mi? sıfır iki pi aralığı periyotta çizilen ifade bu. Şimdi ben bunu uzatırsam, yani dersem ki şöyle uzasın bu. Ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Bundan aynısı uç uca eklenerek buraya gelir. Yani böyle devam eder aslında. Yine burası iki pi. Bunun pik yaptığı nokta birdi ya. Aynı burada da birdir. Şuradan devam eder. Ama tabii iki pi'nin üstüne, yani üç yüz altmışın üstüne bir doksan derece daha eklenir. Onu da mesela dereceyle yazayım. dört yüz elli derece mesela. Daha sonra burada yine sıfır. dört yüz elliye doksan ekle. beş yüz kırk derecede sıfır. Daha sonra en dip yaptığı değer yine aynı şurada. Eksi birde. Şurada. Şurada. Nedir arkadaşlar? Ee, işte şurası beş yüz kırk derece. Bir doksan derece daha eklersen ne olur? altı yüz otuz derece olur. Bir doksan daha eklersen sıfır olduğu yer yedi yüz yirmi olur. Ee, tam göremiyorsunuz. Şöyle çekeyim, güzel bir şekilde görmüş olun siz de. Gördüğünüz gibi bu sinüs fonksiyonunun grafiğidir arkadaşlar. Böyle uç uca ekleyerek sonsuza kadar götürebilirsiniz. Ama bizim sıfır iki pi aralığında çizme sebebimiz neydi? Çünkü sıfır iki pi aralığında periyodu. Yani biz aslında tekrar ettiği aralığı bulduk. Sonra copy paste copy paste istediğimiz gibi çizebiliriz. Şimdi burada önemli noktalardan bir tanesi şu. Mesela sinüs x fonksiyonu değil de sinüs iki x fonksiyonunu çizsek ne olacak? O zaman fonksiyonun periyodu değişiyor. Az önce anlattığım gibi. Bu sefer iki pi bölü mutlak değer ikiden pi aralıkta çizip bitirmemiz lazım bu bir tane kırmızıyı. Hatta mesela bakın bunun rengini farklı bir şey yapayım. Olayı görün. Nasıl yapabilirim bunun rengini farklı bir şey? Aa, bayağı yapabiliyorum. Bakayım. Harbiden yaptım. Bak bunun rengini başka bir şey yaptım. Aynı fonksiyon aslında devam ediyor. Şimdi ben kırmızıyı bir seferde sıfır iki sıfır pi aralığında bitirebilmeliyim. Ama uzun bu. Yani sıfır iki pi aralığında gidiyor. Ben onu sıfır pi aralığına daraltmalıyım. İşte geldi. Daraltmalıyım. İşte geldi. Daraltmalıyım. Evet. Sen ne yapacaksın biliyor musun? sıfır pi aralığında çizebilmek için bu fonksiyonu böyle daraltmalısın. Yani yine buradan başlayacaksın ama böyle çizdiğinde burada bitecek artık fonksiyon. Şöyle. Ee, şimdi şöyle düşün. iki, sinüs iki x'i düşün. Şimdi sinüs iki x'i en çok ne olabilir? Yine en çok bir olabilir. Yine en az eksi bir olabilir. Yani arkadaşlar sinüsün içini iki ile çarptığınız zaman bunu yukarı çıkaramazsınız bu grafiği. Böyle çıkmaz. Yine sinüs iki x'in de alabileceği en büyük değer bir, alabileceği en küçük değer eksi birdir. Sadece fonksiyon sıkışacak. Yani buradan başlayacak. Yarıda buradan devam edecek de aşağı inecek. Buradan tekrar yukarı çıkacak ve burada bitecek. İşte arkadaşlar ne yapmış olduk? Grafiği daraltmış olduk. Şu an mavi ile çizdiğim grafik sinüs iki x'in grafiği. Bak normalde pi bölü ikide yazdığın zaman sinüs x'te bir çıkıyordu. Burada pi bölü ikide x eksenini kesti. Niye? Pi bölü ikiyi sinüs iki x değerine yazarsak pi olur. Sinüs pi sinüs yüz seksen sıfır olur.
O şekilde düşünebilirsin, tamam mı? Anlaştık değil mi? Problem yok. Ee, peki problem yoksa bizim için de bir problem yoktur. Şimdi ben şunu soracağım sana. Bu sinüs x'i üç ile çarpsak ne olur acaba? Yani üç sinüs x'i çizsek ne olur? Arkadaşlar üç sinüs x'i çizmek sinüs x fonksiyonunu dikeyde ve yatayda genişletmektir. Çünkü şimdi sinüs x'in alabileceği en, sinüs iki x'in alabileceği en büyük değer bir ama üç ile çarptığım için artık üç. Sinüs iki x'in alabileceği en küçük değer eksi bir ama üç ile çarptığım için artık eksi üç. Yani artık hayatımıza eksi artı üç ile eksi üç diye iki tane yeni değer gelecek ve artık bunu da farklı bir renkte gösteriyorum. Artık fonksiyonu bu aralıkta çizeceksin, böyle iyice daralacak, böyle iyice şöyle daralacak. Yani bu üçüncü çizdiğim daralacak derken daralmıyor aslında. Daralma yanlış kelime, özür dilerim. İyice genişleyecek, yukarı doğru genişleyecek. Bunları fonksiyonlarda da anlatmıştım. Zaten bunlar birer fonksiyon olduğu için oradaki bütün kurallar zaten burada da geçerli arkadaşlar. Tamam mı? Hani orada iki çarpı fx yaptığım zaman fx'e göre dikey yönde genişleme var diyordum. Ya da f iki x yaptığımda yatay yönde daralma var diyordum ya. Aa, hepsi karşımıza gördüğünüz gibi çıktı. Çıkacak diyecek, çıkacağını söylemiştim size zaten. Şimdi üç sinüs iki x'i çizdik turuncuda. üç sinüs iki x'in üstüne mesela bir de bir ekleyelim. İyice cılkını çıkartalım yani. O zaman da bir herhangi bir fonksiyona bir eklemek, yani sabit bir pozitif bir sayı eklemek, o sayı kadar x ekseninde şey y ekseninde yukarı çıkardı, ötelerdi fonksiyonu. Yani bu fonksiyon artık şu sıfıra sıfır noktasından değil bir noktasından başlayacak. Şöyle gelecek, şöyle inecek ve eksi bir noktasında bitecek. Tamam mı? Yani fonksiyonumuzu ne yapmış olduk? Bir birim yukarı kaydırmış olduk. Anlaştık mı? Biraz karışık yazdım, çizdim. Çünkü bir tanesinin üstünde anlattım. Ee, burada önemli olan mevzuyu anlamanız. Sinüs x'in grafiğini de çizdim. Hatta bunları anladıysanız ben şunları temizleyebilirim. Siz tekrar üstünde beni dinlerken çalışabilirsiniz. Biz şurada sadece ne yapalım? Sinüs x fonksiyonunun grafiğini çizmiş olalım. Eksi bir ile biri yazalım. Şunu da silelim. Orada sadece göstermek istedim size neler olduğunu, iki ile çarpıldığında marpıldığında ne olduğunu. Birazdan çünkü onlarla ilgili birkaç tane soru yapacağız. Şimdi geldik kosinüs fonksiyonuna. Arkadaşlar kosinüs fonksiyonunun grafiğini çizerken yapacağımız hareket şu. Şimdi nerelerden geçtiğini bir düşünelim. Bir kere yine iki pi bölü mutlak değer a bir olduğu için iki pi de çizeceğiz. Bak sıfırda sıfır yerine yazınca kos sıfır bir olduğu için bir kere bir de kesecek.
Eksi birde de kesecek. Ama ne zaman eksi bir oluyor kosinüste? Pi yazınca yüz seksende eksi bir oluyor değil mi? Kosinüs yüz seksen eksi bir. Yani eksi bir olduğu değeri şöyle yüz seksende gösterebiliriz. Şurası yüz seksen. Peki üç yüz altmış derece yani iki pi olduğunda ne oluyor? O zaman da bir oluyor. Çünkü kos üç yüz altmış kos sıfır demek. Kos sıfır da bir demek. Bunu da çizdim bak. Ee, şunu sileyim. Şuradan çizeyim. Şimdi bak. Şuradan geçiyor fonksiyon. Şuradan başlıyor. sıfıra birden geçiyor. Sonra e, geçtiği başka bir nokta cos doksan sıfır olduğu için şu doksan dereceden geçiyor. Sonra şuradaki iki yüz yetmişten geçiyor çünkü kosinüs iki yüz yetmiş de kaça eşittir? sıfıra eşittir. Buradan geçiyor. Sonra buradan geçiyor. Sonra buradan geçiyor. Sonra buradan geçiyor. Zaten arkadaşlar fonksiyonun nasıl bir fonksiyon olduğunu illaki anlamışsınızdır. Şöyle gelecek. Şöyle gidecek. Tam güzel çizemedim ama olayı anladınız. Böyle elimdeki kalem, tablet kalemi biraz tuhaf olduğu için çizilmiyor. Şimdi bunu iki ile çarptığın zaman, yani kosinüs iki x'i bulduğun zaman böyle olacak. iki kosinüs x dediğim zaman böyle olacak. Onların hepsini gönül rahatlığıyla güzel bir şekilde yapabilir. Sinüstekinin aynı mantığı yani, tamam mı? Şimdi yüz yirmi dörde geldik. Tanjant x fonksiyonunu çizelim. Hadi çizelim. Tanjant x fonksiyonunda denişik bir durum var arkadaşlar. Bir kere tanjantın tanımsız olduğu yerler var. Neden tanımsız olduğu yerler var? Hatırlayalım hemen onu da. Ee, ara ara bunu hatırlatmakta fayda var. Şimdi şu eksen tanjant ekseniydi değil mi arkadaşlar? Şöyle çizelim. Şunu şuraya yakınlaştıralım. Şu tanjant ekseniydi. Şimdi şunun, şimdi bak bir açı aldık ya, bu açının şu yeşili kestiği noktanın x'e uzaklığı tanjanttır. Bu da bir tanjant değeri var, tanjant değeri var, tanjant değeri var, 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 yok. Çünkü kesmiyor. Ne demiştim? Kestiği noktanın dike uzaklığı. Ama tam dik olduğu, paralel olduğu zaman tanjant eksenine yoktur ki. Bu hangi açı değeridir tam paralel olduğu açı? doksan. Yani doksan de derecede herhangi bir değer alamaz. Biz onlara asimtot doğrusu diyoruz. Bak doksan burasıysa doksan derecede doksan derecede herhangi bir değer alamıyor. Aynı şekilde nerede bir değer alamaz? doksandan geldim iki yüz yetmiş. iki yüz yetmişte de aynı şekilde paralel oluyor. Yani iki yüz yetmiş derecede de ne olamaz arkadaşlar? Bu değeri alamaz. iki yüz yetmiş. Aynısı bunların eksilleri de eksilleri için de geçerlidir. Onu söyleyeyim. Yani şuradaki eksi doksanı da getirsem buraya aynı şekilde. Şuraya eksi doksan da yazsan eksi doksan derece. Yine ee, asimtot deriz biz buna. Asimtot eşit olmadığı, tanımsız yapılan noktadır. Belirsiz yapılan e, doğrudur. Bunlar asimptotları. Peki nasıl çizeceğiz bu aralıkta sinüs şey tanjantları bilmem neleri? Şimdi bakalım tanjant x. X yerine sıfır verirsek tanjant sıfır. Tanjant sıfır arkadaşlar sin sıfır bölü cos sıfırdan sıfır. Yani bir kere sıfıra sıfırdan geçecek arkadaşlar, değil mi?
Ve şöyle düşünün. Bakın eksende düşünün. Şuradaki kırmızıyla şuradaki kırmızıyı sildim. Bak şimdi. Tanjant sıfır sıfır değil mi? Onu şöyle gösteririz. Şunu da sildim. Tanjant sıfır sıfır. Bak. Şu tanjant sıfır. Biraz arttırınca tanjantın değeri artıyor. Biraz da arttırınca artıyor. Arttırınca artıyor. Tanjantın değerini arttırdıkça, yani x derecelerini arttırdıkça, tanjantın x'ine yazdığımız değerler arttıkça tanjant da sonsuza doğru gidiyor. Tanjantta x değerleri arttıkça tanjant sonsuza doğru gidiyor. Değil mi? Bak sonsuza doğru. Ama hiçbir zaman doksandaki o bir değerini almıyor. Alamıyor yani. Tamam mı? Burası pi bölü iki. Burası üç pi bölü iki. Burası eksi pi bölü iki. Peki tam tersinde ne oluyor? Bakalım. Tam tersinde negatif yönlü açılarda da yine tanjant artıyor, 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 artıyor. Bu sefer daha doğrusu artıyor derken uzunluk olarak artıyor ama değer olarak azalıyor, azalıyor, azalıyor. Eksi sonsuza doğru yaklaşıyor. Yani şöyle devam ettirdiğin zaman da şuraya doğru yaklaşıyor. Ama hiçbir zaman eksi sonsuza varmıyor. İşte her aralıkta ki biliyorsunuz ki eksi pi bölü iki ve pi bölü iki aralığı pi bölü mutlak değer birden pi, yani iki yüz seksen derece aralıktadır. Yani tanjantın periyodu aslında pi'dir. Gördüğün gibi eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasında çizdiğimiz için periyodu da sağlamış oluyor. Bunların aynısından her asimptotun, hatta şöyle yapalım, bu ikisini birleştirelim. Her asimptotun arasına koyabilirsiniz. Tabii biz bunları ölçülü çizmediğimiz için şöyle oldu ama bunların hepsinin ölçülü çizildiğini ee, bilin arkadaşlar. Tamam mı? Bunların hepsi böyle ölçülü bir şekilde çiziliyor. Her periyot şeyin arası, bak burayı çok bırakmışız, burayı az bırakmışız. O yüzden şöyle yapabiliriz dengeyi tutturmak için. Şunu şuraya alırız. Şunu şuraya alırız. Gördüğünüz gibi şu iki yüz yetmişi de şuraya aldığımızda mevzu çözülür. Bunu böyle sürekli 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 çizdiğin zaman tanjant x fonksiyonunun grafiğini çizmiş oluyorsun. Geldin şimdi kotanjanta. Kotanjantta neler değişecek? Hemen kotanjant için bir grafik çizdim. Kotanjant için bir birim çember çizeyim. Kotanjantta neler oluyor hatırlamak için. Kotanjantta da arkadaşlar bu kotanjant x şey kotanjant doğrusu olduğu için, kotanjant ekseni olduğu için y eşittir birdir biliyorsunuz diğer adı. Şimdi bir hemen bir açı değeri alalım. Ee, kırmızıyla alalım. Değil, kırmızıyla almayalım. Maviyle alalım. Şimdi şu değerin tanjantı kestiği noktanın y'ye uzaklığı. De, açıyı arttıkça tanjant değeri azaltıyoruz. Açıyı arttıkça tanjant değerini azaltıyoruz. Arttırdıkça azaltıyoruz. En son şurada sıfır yapabiliyoruz. Ama sıfır derecede tanjant yok. Çünkü kesmiyor. Değer olabilmesi için tanjant eksenini kesmesi lazım açının. Uzantısının kesmediği için burada tanjant yok. Tanjant burada olmadığına göre sıfır da tanımsız. Yani bizim ilk ee, asimptot doğrumuz zaten x eşittir sıfır.
Yok yani. Yok hiçbir şey. Daha sonra doksana kadar bir problem yok. Bir de kesmeyen yerlerden bir tanesi yüz seksen değil mi? yüz seksende kesmiyor. O zaman bir de şuraya yüz seksen yazabiliriz. Sıfırda kesmiyor paralel. Bir de yüz seksende kesmiyor paralel. Zaten periyodun da ne olmasını istiyorduk? yüz seksen. Çünkü pi bölü mutlak değer a. E o zaman bir de eksi yüz sekseni de şuraya çizelim ki ayıp olmasın. Gel. Eksi yüz seksen de şurası. Şöyle göz hizasıyla çizelim. Bu da eksi yüz seksen. Daha sonra ben bunu arttırabilirim. Şuraya getiririm üç yüz altmış. üç yüz altmışta da kesmiyor gibi düşünebilirim. Şimdi kotanjanta sıfır yazamıyoruz. doksan yazdığım zaman ne oluyor? Kotanjant doksan. Kotanjant doksan, kosinüs doksan bölü sinüs doksan. Kosinüs doksan sıfır, sinüs doksan bir, sıfır bölü birden sıfır. Değil mi? Yani doksan dereceden geçecek. Daha doğrusu doksan derecede pi bölü ikideki değeri sıfıra eşit olacak. Buradan geçecek. Ve pi bölü ikiden bak. Şuraya bak şimdi. Pi bölü ikide ne oluyor? Tam sıfır oluyor. Pi bölü ikiye kadarki değerlerde hep artıyor bak. Artıyor, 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 artıyor mu? Azalıyor, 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 azalıyor. Bir bakalım şimdi bak. Şimdi yeşilden yukarı çektim. Kestiği noktaya baktım. Kestiği noktanın y'ye uzaklığı burası. Burası bu kadarcık bir açının kotanjantı. Şimdi ben bu açıyı biraz daha arttırırsam artık kestiği noktanın y'ye uzaklığı burası olur. Kotanjant ne olur? Azalır. Zaten az önce de söylemiştik. Açı artarken kotanjant azalır. O zaman şöyle, daha doğrusu şöyle ve e, buradan buraya geçtikçe de artı sonsuza doğru gidecek. Yani şöyle. Onu bir aralıkta daha şöyle çizelim. Şöyle. Onu bir aralıkta daha şöyle çizelim. Şöyle. İşte arkadaşlar bu da kotanjant fonksiyonunun grafiği olacaktır. Şimdi yüz yirmi altıncı soruya geldik. Bak yüz yirmi altıncı soruyu artık yapabilirsin. Nasıl yapabilirsin? Sinüs x'ten faydalanarak yapabilirsin. Sinüs x fonksiyonunun grafiği nasıl bir grafikti? Başlangıç noktasından geçiyordu sıfıra sıfırdan. Şöyle bir grafikten bahsediyorduk değil mi sinüste? Ne yapacak burada? Sinüs üç x diyecek. üç ile çarpınca ne oluyordu? Artık periyot iki pi bölü mutlak değer üçten iki pi bölü üç yani yüz yirmi dereceye düşüyordu. Yani ben artık yüz yirmi derecede çizeceğim bütün çizeceğim şeyi. Değil mi? üç yüz altmış derecede değil, yüz yirmi derecede çizeceğim. O zaman benim e, bu yataya dağılmam ne olacak? Daralacak. Yani nasıl daralacak? yüz yirmide bitecek şekilde daralacak. Yani şöyle düşünün. üç aşağı beş yukarı. Hatta ben bunu bayağı bir uzatayım ki öbürü normal gelsin. Şöyle geldiğini ve şöyle devam ettiğini düşünün. Ve şunu da şöyle uzatalım. Tamam mı? Şimdi biz ne yapacağız? Bir kere sinüs üç x diyor. Yani bunu bir Yatayda daraltacağız. Yani şöyle yapalım. Şöyle indirelim. Şöyle getirelim. Tamam mı? Bir kere yatayda daralttık. Daha sonra ne yapacağız? Bir de iki ile çarpacağız. Şimdi normalde aslında şöyle şöyle yapmamız daha mantıklı ve daha doğru olur. Şöyle yapmamız daha doğru olur. Niye? Çünkü pik yaptığı noktaların, hatta bak bunun pik yaptığı noktayı biraz arttırdım. Bir güzel çizebilsem aslında. Bunun pik yaptığı noktayla kırmızının pik yaptığı noktayla mavinin pik yaptığı noktanın aynı kalması lazım. Aynı şekilde dip yaptığı noktaların da aynı kalması lazım. Çünkü sinüs üç x'in de alabileceği en küçük değer eksi birdir. Sinüs x'in de eksi birdir. Yani aynı çizmişim gibi düşünebilirsiniz. Tam e, denk getiremedim. Burası eksi bir. Aynı şekilde şurası da bir arkadaşlar. Tamam mı? Değişen bir şey yok. Sadece değişen şey şu. Bunu sıfır yapan değerler değişti ve burayı yüz yirmi dereceye kadar yaptık. sıfır ile yüz yirmi derece. Hatta bu sinüsü x ekseninde kestiği yer, yani sinüsü e, o aralıkta sıfır ile yüz yirmi arasında sinüsü sıfır yapan değerde nedir arkadaşlar? otuz derece midir? otuz olsa doksan bir olur. Yok. otuz olsa bir olur. Şuradaki değeri otuzmuş bu arada. Bunu anladık. otuz olunca bir oluyor. altmış yaz ne, ne yapmak gerekiyor? sıfır ile yüz yirmi derece arasında sinüsün sıfır olduğu yer. altmışta değil mi arkadaşlar? Çünkü altmışı yerine yazarsanız altmış kere üç yüz seksen, sin yüz seksen sıfır. Yani burası altmış derece, burası otuz derece, burası doksan derece, burası da sıfır derece. İşte mavi ile çizdiğim nedir? Sinüs üç x. Şimdi bunu bir de iki ile çarpacağız. Normalde sinüs üç x'in alabileceği en büyük değer birdi. iki ile çarptığım için iki. Yani artık bire değil ikiye uzatacağız. Bunu alttan üstten uzatalım arkadaşlar biraz bu grafiği. Şöyle alttan ve üstten uzatalım. Şunu da şöyle aşağı indirelim. Artık şurası ne olacak? iki noktası olacak. Şurası ne olacak? Eksi iki noktası olacak. Fonksiyonun tepe ve dip yerlerini oraya çıkartacağız. Yani bunu şöyle çekeceğiz. Şöyle yapacağız. Bunu da şöyle indireceğiz. Şöyle yapacağız. Artık şunu da silebiliriz. İşte arkadaşlar bizim yeni grafiğimiz. Tabii bunu birazcık da yüz yirmiden geçecek şekilde şöyle uzatmam lazım. Tamam mı? Yine yüz yirmide sıfır yapacak. sıfırda sıfır yapacak. Onların değerleri değişmiyor. Ama bu sefer otuz derecede otuzu yerine yazınca sin doksan bir, bir çarpı ikiden bu sefer otuz derecede iki yapacak. doksan derecede de doksan çarpı üç iki yüz yetmiş, yani eksi bir. iki ile çarptım eksi iki. Yani doksanda da eksi iki yapacak. İşte mavi ile çizdiğim fonksiyonun grafiği iki çarpı sinüs üç x fonksiyonunun grafiği olmuş oldu canlarım. Tamam mı? Yani fonksiyon bilgisinden yapıyoruz. Aslında bir şey yapmıyoruz. iki çarpı kosinüs altı x artı bir fonksiyonunu x eşittir sıfır iki pi arasında çiziniz diyor. Hemen çizelim. Şöyle koordinat eksenimizi çizdik arkadaşlar. Ee, kosinüs fonksiyonu. Kosinüs fonksiyonu üç aşağı beş yukarı hatırlıyorsanız Şöyle bir fonksiyondu. Bu bizim kosinüs fonksiyonumuz. Ve şöyle düşünüyoruz hemen. Burası bir. Nerede bir? sıfırda bir. E peki nerede eksi bir oluyor kosinüs? yüz seksen derecede. Yani şurası yüz seksen derece. Kosinüs yüz seksen derecede ne oluyor arkadaşlar? Eksi bir oluyor. Buraya eksi birimizi yazdık. doksan derecede kosinüsün sıfır olduğunu, iki yüz yetmiş derecede de sıfır olduğunu biliyoruz. Bu şekilde devam ediyor. üç yüz altmış derecede yine bir oluyor. Yani şuraya da üç yüz altmış diyebiliriz. Tamam, şuraya da sıfır dedik. Şimdi altı x. Önce kosinüs altı x'i çizelim. Normalde iki pi'de çizecektik. altı x olduğu için iki pi bölü mutlak değer altı, yani pi bölü üç, yani kaç derece oluyor? altmış derecede çizebiliriz artık. Yani oldukça daralacak arkadaşlar fonksiyon. Oldukça daralacak. Yani çizdiğimiz aralık bir anda ne aralığına düşecek? altmış aralığına düşecek. Tamam, çizelim. Yani şöyle bir şey çizeceğiz. altmış aralığı da çok dar bir aralık ama yapacak bir şey yok. Yani şöyle bir şey olacak arkadaşlar fonksiyon. altmış aralığında çizdiğimiz için <laughs> maalesef böyle oldu. Ee, tamamen bak iki yüz yetmiş aralığında şurası altmış derece olacak. Tam altmış aralığında çizeceğiz. Ve iki ile çarp diyor. iki ile çarptığımız için bunu bir de enine genişleteceğiz. Yani ikide ve eksi ikide kesmesini sağlayacağız. Yani popo değeri arkadaşlar şuradan eksi ikiye kadar gelecek. Dip yüksek, en yüksek değeri de hatta şöyle çizmemiz daha doğru olur. Şöyle buradan en dibe gidecek. Buradan şöyle en tepeye çıkacak. Tabii çok güzel olmadı ama çok gıcık vermişiz, o yüzden güzel olmadı. Şu an iki çarpı kosinüs altı x'i çizdim. Bir de artı bir diyor. Bunu bir birim yukarı kaydıracağım. Bunu bir birim yukarı kaydırırsam artık şunun poposu eksi birde olur. Poposu eksi birde olur şöyle. Eksi birde olur. Ama x'i bu sefer üçte keser. Ta gelir burada üçte keser. Şuradan kıvrılır. Buradan şu şekilde devam eder. Şu son çizdiğim arkadaşlar iki tane kosinüs altı x artı bir fonksiyonunun grafiği. Çirkin olduğunu farkındayım çünkü birincisi bu kalemle çizmek inanılmaz bir şekilde zor. Düzgün çizemiyorsunuz yani düzgün götüremiyorsunuz eliniz kaydığı için. İkincisi de zaten çok dar bir aralıkta çizdiğimiz için olmuş. Ama burada dediğim gibi şunun mantığını anlamanızı istiyorum. Yani burada doğru böyle kusursuz bir şekil çizmeye siz de kitabınıza uğraşmayın. Şunu anlayın. Kosinüs altı x kosinüs x'e göre altmış derece periyoduna sahip daha sıkış, yatayda sıkışmış bir fonksiyon. İki katı dikeyde genişlemiş bir fonksiyon. Artı bir de bulunduğu yerden bir birim yukarıya, yani y ekseninde pozitif tarafta ötelenmiş bir fonksiyon. Benim için bunu bilmeniz yeterlidir arkadaşlar. Tamam mı? <clears throat> Evet, anlaştık değil mi? Şimdi son olarak ne diyor? iki kotanjant iki x eksi bir fonksiyonunun grafiği. Şimdi arkadaşlar öncelikle öncelikle şu iki e, kotanjant iki x'i bir konuşalım. Şimdi kotanjant iki x demek, kotanjant iki x'in periyodu pi bölü mutlak değer a, yani pi bölü ikidir bunun periyodu. Eskiden neydi? Pi aralıklarla, yani az önce nasıl yapmıştık? E, pi periyodu pi'ydi ya, pi, iki pi, eksi pi, eksi iki pi, tabi orantılı yazalım. Bu aralıklarda değişiyordu ve ne oluyordu arkadaşlar? Şöyle, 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 şöyle çizdik, çizmiştik az önce kotanjantın grafiğini, değil mi? Şimdi bunun neden olduğunu da anlatmıştık. Şimdi periyot pi bölü iki olduğu için pi bölü iki olacak bizim asimptotlarımız. Pi bölü iki, pi bölü iki şeklinde gidecek. Mesela pi bölü iki yerine yaz kotanjant pi. Kotanjant pi ne? Kotanjant yüz seksen, yani cos yüz seksen bölü sin yüz seksen e, eksi bir bölü sıfır. Mesela pi yaz, kotanjant iki pi, yani kotanjant üç yüz altmış. Yani cos üç yüz altmış bölü sin üç yüz altmış. Yine tanımsız değil mi? Pi bölü iki yazınca da tanımsız, pi yazınca da tanımsız. Bu sefer aralıklar daha da daha sık çizmeye başladık gibi düşünün fonksiyonu. Burası eksi pi bölü iki, burası da eksi pi şeklinde. Yine çizeceğimiz grafik aynı arkadaşlar. Yine çizerken böyle, öyle değil tabii ki. Yine çizerken böyle çizeceğiz, böyle çizeceğiz, böyle çizeceğiz ve böyle çizeceğiz. Tabii şunlar biraz ortada olacak. Ortalı olmalılar. Yani şöyle olmalı. Bu da tam şu ikisinin ortasında olmalı. Yani periyodun tam ortasında sıfır yapmalı. Bu da ortasında, bu da ortasında. Şimdi peki iki kotanjant iki x diyor. Sonra çarpı iki diyor. Biz şu anda kotanjant iki x'i çizdik. Çarpı iki diyorsa mesela e, şuradaki bir değere baktığımız zaman şurası bizim y eksenimiz, şurası bizim x eksenimiz ya arkadaşlar. Şimdi sıfır değerinde, yani sıfır değil burası, atıyorum bir değer. Bir yazdığımız bir değerde e, sıfır çıkıyorsa iki ile çarpınca yine sıfır çıkacak. Ama ve lakin biz mesela şuradaki bir değer yazdığımızda bir çıkıyor. iki, iki ile çarpınca iki çıkacak. Yani daha da büyük bir yerde kesecek. Yani arkadaşlar onun grafiği de şöyle gelip şöyle olacak. Aynı şekilde şöyle gelip şöyle olacak. Aynı şekilde şöyle gelip şöyle olacak. Tam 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 çizemedik ama şöyle gelecek ve şöyle gidecek. Aynı şekilde şuradan kıvrılacak. Kıvrılacağı yeri güzel çizelim. Şöyle gelecek.
Şöyle geleceksin. Şurada keseceksin ve böyle gideceksin. Tamam mı? Yeni grafik bu. Şunu da çizelim. Böyle geleceksin. Şurada keseceksin ve böyle gideceksin. Eskilerini silebiliriz artık. Ama silmeyelim. Çünkü çok fark eden bir şey yok. Sadece yenisine göre aldığı değer, y değerleri eskisine nazaran birazcık daha büyüdü. Şimdi biz şu anda mavilerle, mavilerle, bak mavi yazıyorum buraya. Mavilerle iki tane kotanjant iki x'i çizdik. Bir de eksi bir. Yani bir birim aşağı indireceğiz. Sıfırda değil eksi birde kesecekler artık. Yani bak şunu seçtim, şunu seçtim, şunu seçtim ve şunu seçtim. Ve bunlar arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir birim aşağı indiriyorum. Şöyle. Yani artık kestiği şu kıvrıldığı noktaların hepsi ha kıvrıldığı noktaların hepsi eksi bir noktasında kıvrılacak arkadaşlar. Dolayısıyla bizim grafiğimiz bu şekilde bir grafik olacak.
Evet, trigonometrik fonksiyonların grafiği ile beraber arkadaşlar periyot grafik kısmını da bitirdik. Şimdi bu senenin yani on birinci sınıfın trigonometri ile alakalı son kazanımı ters trigonometrik fonksiyonlar var. Ters trigonometrik fonksiyonları da size dört videoda anlatarak bu senenin trigonometrisine noktayı koymuş olacağım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Görüşürüz. Bay bay.